Dagar'dan 12 ton civarında ürün bekliyoruz bu senede. Akıllı tohum bunlar.
Koçanlarda hiç boşluk yok.
Koçanlarda boşluk olmadığı, ürünlerin nasıl şiş olduğu, ürünleri
Bugün Evciler Akyarma köyünde Fatih Alper Bey'in mısır tarlasına geldik. Burada bizim ürünler kullanarak elde edilen mısırları tarla kontrolüne geldik. Şu anda müşterimizle beraberiz. Ürünlerimizden memnun musunuz?
çok memnunuz ürünlerinizden. Ürünleri ilk kez bu sene deneme amaçlı kullandık. Mısırın boyu yaklaşık olarak 4 metre şu an. Daha ürün hasatına 15-20 gün var. Çok iyi, çok iyi gelişmiş bulunmakta. Yani çok memnunuz. Ahmet abiye de bu ürünleri bize tanıştırdığı için çok memnunuz yani.
Ürünlerimizi nasıl kullandınız aşamalarında?
Ahmet abi aynı sizin dediğiniz gibi iki aşamada ürünleri kullandık. Bir 6-8 yaprak kıra, bir de püskül çiçekteyken kullandık. Damlamayla ürünlerden çok memnunuz yani. Ayrıca bunun danelik bu sılajlık mısır. Danelik olanlar da var. Danelik olanları da isterse bakalım.
Oraya da bakalım. Karşı tarafta
Karşı evet yani Ahmet abinin ürünleri bir tanesini açalım. Ürün mısırın gayet çok koçanlarda boşluk olmadığı, ürünlerin nasıl şiş olduğu, ürünleri son derece etkili olduğu ilk kez bu sene ürünler taşmış bulunmakta.
koçanlarda hiç boşluk yok.
Sömekler hepsi dolu. Yani yaklaşık olarak hepsi de eşit durumda. Aynı anda. Yani bu sene bu ürünleri kullandığımız için Ahmet abiye ve Warsaw Tarım'a, Gübre'ye çok teşekkür ederiz yani.
Biz de VOG Organik olarak bizi tercih ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Bereketli sezon geçirmenizi dileriz.
İnşallah hayırlısıyla abi. İnşallah hasat zamanında tekrar tonajda kaç dagardan ne ton verdiği veya danelikten ortalama ne aldığımızı tekrar göreceğiz inşallah. Selamlar.
Bizden bu sabırsızlıkla bekliyoruz sonuçları.
İnşallah abi. Danelik kullanılmayan ürün aynı. Aradaki fark bu da aynı gün ektiğimiz ürünler. Burada da bu da danelik. Pioneer 0937, öbürkü de Pioneer 0937. Aradaki fark görüyorsunuz.
Evciler Akyarma köyünde Fatih Bey'in pancar tarlasındayız.
Akyarma Köyü.
Onu kontrole geldik. Şu anda Fatih Bey kullanım aşamasını büyük ihtimalle tamamlama durumuna gelmiş. Gerçi daha 2 aylık bir süreç var. Büyüme gerçekleşiyor. Fatih Bey, kullanımından memnun musunuz?
Çok memnunuz. Aynı Mısır'da uyguladığımız hızı pancarda da, şeker pancarında da uyguladık. Pancarlarımız bu şekilde şu ana kadar akıllı tohum bunlar. Yani iki aşamada uygulanan bir gübremiz. Verimimiz çok Düzgün. Pancarlar hepimiz genel olarak ortalaması aynı şekilde. Ürününden çok memnunuz yani. Ahmet abi de sağ olsun bu sene pancarda ilk kez bunu denedik. Pancarda da ürünlerimizden çok iyi, çok iyi herhalde. Verimde de aynı 2 ay sonra, 3 ay sonra hasat olacak. Herhalde bu tarladan da 12 ton civarında bekliyoruz yani. Dagar'dan 12 ton civarında ürün bekliyoruz bu sene de pancarda. Ahmet abiye teşekkür ederiz. Yani ürünleri bizi tanıştırdığı için herkese denemeye tavsiye ederiz yani ürünlerini. Ürünler gerçekten bir de çok ucuz yani, ucuz. Bir torba üre olmuş 1300 lira. Bunun 20 litresi yaklaşık olarak yani 10-15 dagara gidiyor. Çok memnunuz yani. Fiyatları gene Ahmet abi Allah razı olsun bize de yardımcı oldu. Ürünü denedik. Fiyat konusunda da çok memnunuz yani.
VOG Organik olarak bizi tercih ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Aynen her zaman Ahmet abi size seneye de bir 300-400 dagarlık alanda çalışma yapacağız inşallah. Hayırlısıyla.